Hepinize merhabalar kıymetli takipçilerim. Ben Merve. Merve ve kardeşlerinin Hayatı kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hasayı almadık taksiyle.
Aynen biz arabayla geldik kıymetli takipçilerim. Bugün Elmas Medine'nin elindeki sihirli okutmak için Hatice yenge ile beraber Kaşif Emmi'ye geldik. O da bize fasulye falan pişirmiş. Biraz da bir şeyler koymuş evden. Şimdi beraber Hatice yenge ile Kaşif Emmi'nin oraya doğru çıkıyoruz.
Merve şurada azıcık dinlenelim. Pek yoruldum, azıcık dinlenelim. Selamun aleyküm analarım, bacılarım. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Ne yorup ne yapıyorsunuz?
He, çekim yapıyor.
Hoş bulduk. Ha, böreklik mi?
Ha.
İyi iyi Fadime anne, afiyetine iyi. Sağ ol Fadime anne, şu çocukların elinde sivil çıkmış.
Sağ ol, sağ ol.
Babama onu tüküttürecek. Şurada arabadan indik, acık uzun düştü bana, yürüyemedim dinleniyorum.
Aynen.
Şuralar altı diyor Fadime anne. İlin arabasına bir şey ne olur da şeyde kalırık. Esas da düzelmiş bak hele Merve.
Ne bileyim biz görmedik.
Esas düzelmiş.
Aa, mıstığı çıkartsaydı.
Şuradan aşağı dikine iner giderdi.
He.
Şurada indik Remzemmi'nin kapısında da. İyi işler öyle. Can bacılarım, dostlarım. Hayırlı sabahlar dedim mi? Soluğum kesildi.
Dedim dedim Hatice yenge. Şurada bir yere oturaydın Hatice yenge.
Şurada azıcık soluklanayım. Ben buralarda ne hiç indirmez. Benim evli çora yıkar damadım.
Hatice yenge o çocuk bilemedi yazık. Buraya kadar getirdi.
Bilemez yo yo. Yeter, Allah razı olsun aynen.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, Allah işini rast getirsin.
He.
Yeter, bu kadar da zor şey yürürük.
Amin amin aynen Hatice yenge.
He.
Yazık şuradan.
Ta kurtuluşuna
He.
şey. Şu diçli devrişlerin alemi vardı ya Ankara'da. O ölmüş. He. Allah rahmet eylesin Fadime anne.
Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun.
Buradan da yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
He he, buradan da yakınlarına başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Alem mi?
Şöyle çek hemen şu taraflara. Çek çek. Heh. Yavaş yavaş çek.
Bildir, ben de misir ne saldıydım.
Şuraları çek, şu taraflara.
Kaynamış misir.
Kaşif Emmi'nin evi de şurası kıymetli takipçilerim. Şu üst. Burası Dere Mahalle diye geçiyor.
Değil mi?
He.
Öyle geçiyor. Bu da bizim atalarımız yaşamış kıymetli takipçilerim.
Benim gençliğim, kızlığım, sayın kanalda kalanlarım benim ömrüm buralarda geçti.
Bütün
20-25 yaşına kadar.
Yani herkesin çocukluğu burada geçmiş kıymetli takipçilerim.
Ha, çocukluğumuz, gençliğimiz buralarda geçti. Şöyle tutsun inci Medine.
Aynen.
Üçü de şeyin, Gonca'nın.
Ben de heye.
He. Büyüğü bu, küçüğü bu, ortancılı bu Fadime ana nene. He, yok yok yapacak bir şey yok. Fadime anne Allah'tan gelene.
Aa, Yavuz emmiye gitmiş.
Ağaçlıya mı? Kız Fadime anneye kalp krizi mi geçirmiş?
Kalp krizi geçirmiş. Avratı amcını yaptırmış, kurtarmış, kendi kalp krizi geçirmiş.
Aman.
Aa,
Aman ona da başsağlığı diliyorum Yavuz emmimin akrabalarına şirini başları sağ olsun.
ona da başsağlığı diliyoruz buradan akrabalarına.
Onun da mekanı cennet olsun Fadime anne, yapacak bir şey yok.
Hep o yolun yolcusu.
Hep gidecek, hep abi ona yarın, kaçış yok.
Gel Hatice yenge çekeyim de oturuşunu
Yalan dünyada evcik gibi yaşıyor.
Aynen.
Haydi Fadime anne, kas sağlığıyla.
Haydi görüşürüz, kolay gelsin.
Haydi hakkını helal et. Çocuklukta çok şey ettik Fadime anne.
Aa, Kaşif emmi de dışarıda oturuyor Hatice yenge.
He. Uğraş kaybettik siz niye oturun?
Aynen, Ümüş ne oluyor? Ümüş de çağırsın.
Çıkalım da.
Aa, kız Hatice yenge.
Ha bu kim ki?
Ne bileyim.
Çocukların arabası neydi ki?
Burada yaşayan var mı daha Hatice yenge?
Var var, şu taraftan evriyenlerin şeyler var. Anam hasayı almadık da hele. Babam incin anadan diyor bana hasasız geldim diye kızıyor.
Bak hele o bizi bildi.
Baba yine kızdın mı hasasız çıktın diye.
Bu duymuyor, duymuyor.
Şuradan hasasız çıktın diye kızıyor mu diyorum. Şuradan indik arabadan da.
Bu daha bilemedi Hatice yenge bizi.
Bilir o bilir.
Bilir mi?
Bilemedin mi baba?
Kaşif emmi! Bizi bilemedin mi? Bildim diyor.
Bildi bilir bilir. Ha şuralara tut. Medine şuralar ne şey?
Sesinden bildim diyor. Bak hele.
Bilir bilir ana. Ha Medine şuralar ne şey kızım?
Şey çek yavaş şuralarını.
Annemin bizim oturduğumuz eski evlerimiz şuralar. Sayın kanalımızda kalanlar tut şuraları. Biz buralarda yaşadık.
Annemin babamın evi bura. Burada bir komşunun eviydi.
Aa, geri bura mı taştınız Hatice yenge?
Buralar uçuyordu he. Bu yanına taşındı. Şeyin Gülay yengegilin evi.
Ha.
He, ölene kadar oturur ondan sonra da herkesin kendi evi he.
Böylese buralarda.
Oralarda zaten uçuyor, gelen olmaz. Gelmediğine çık kızım.
Hatice yenge şunun eldivenini al hele.
He, bir.
Şu tarafları çek Emor. Çek durma da çek Emor.
Hadi bir durma.
Dedirtip durma çek. Çek yukarıya doğru.
Dur. Soluğum kesildi kız. Havayı da almadık.
Şuradan geç.
Almadım ya Hatice yenge. Keşke şuraya kadar getirseydim de.
Kapını ettim bak. Çıkmıyor. Çıkamıyorum. Ellerimi şuralara verir çıkarım. Konuşmadan çeksin babamı.
Gördün Kaşifem mi?
Bu kız kimin ya?
Bizim kız.
Esas mı?
Vallahi.
Maşallah kocaman olmuş ya.
Heye. Elinde sihir çıktı da sana okutmaya geldik.
Şu kızım da iyi olmuş.
Hatice yenge mi?
He, selam aleyküm baba. Ne yordun elini öpüyorum.
Aleykümselam ana, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yordun?
Oturacağım, ne olur ya? Ne olabilirim dedi.
Ne öğrenelim baba? Biz kalkamıyoruz. Sana ne desen?
Aynen.
Biz kalkamıyoruz baba. Zor çıktım şurada indirdi çocuk da. Dükkanın önünde.
O araba kimin ya? Niye şuradan gelmedi?
Kız Hatice yenge o şu yeşil arabayı diyor geçene.
Şu yeşil arabayım diyor şuradan geçene.
He?
Onu bilmiyoruz. Biz şu ileride indik baba.
Bak hele sen getir onu, ben şeye şu şeylerin yanına döküyorum.
Bina dokuyor.
He.
Merve ince İmman ablan gelir. Gel sen koy kızım.
Tut dokuyayım şuraya koyayım da o bulsun.
He, İmman ablan gelecek. İnce gelir o. İyi kızım.
Niye çıkardın?
Ama sen ben senden çaydım gelmiyorlar galiba. Sen de haçapların yanına geliyorsun.
Allah razı olsun. Hatice yengelerini yalnız koymuyorlar da. Ölüyorum baba, yine hastaladım. <coughs> Hiç soluğum çıkmıyor.
Siz kim çalsın o hastalıktan ya?
Hapımı yuttum, şeyimi çekmedim. İyi Merve gidelim deyince. Öyle işte sayın bacılarım, analarım, durumlar, şeyler böyle. Bir babama geldik. Bir görüşelim, oturalım, bir ziyaret edelim. Çocukların sivili var, onu tükürdelim dedik. Sayın bacılarım, Merve'nin kanalında kalın. Haydi baba bir el salla.
Kime?
Merve'nin kanalına. Merve'nin kanalını boş koyman kızlarım. Şeyi salla be.
Nasıl sallayayım?
Şöyle salla. Hayırlı işli yavrularım, bana dua edin de.
Evet kıymetli takipçilerim, çay içerken görüşelim. Emine mutfağı kıymetli takipçilerim. Şöyle de evi. Böyle.
Hatice yengen kendini batsın. Dinlensin. Selamun aleyküm can bacılarım, can dostlarım. Yoruldum, terledim. Kusura bakma bir yonucuk şey demedim.
Aynen nasıl yakmış Kaşif emmi de.
Hayırlı işler, hayırlı sabahlar size. Hayırlı kahvaltılarınızı ettiniz mi can bacılarım? Allah'a emanet olun. Allah'ım sağ elleriyle hepinizi sağışlasın. Can dostlarım, haydi görüşürüz.
Şuradan şuradan nerede gene hastaneye gelmiş. Ne olacak hastanede? Elini gösterdi şöyle. Bu değil de dedim hastanede göreceksiniz. Getir bak şu elini böyle dedim. Vay dedi dünyada nasıl iyi adamlar varmış dedi avrat.
He.
Aa, okudum tükürdüm de.
Kurdu he.
He, o zaman getirdi geldi böyle tuttu tükürdü. Tükürdü bir saat başladı dokunmaya kuru kuru.
Kurumaya de.
Eyvallah. Ondan sonra ya kardeşim benden büyük müsün küçük müsün bilmiyorum da Allah sana kurban olduğum Allah seni her zaman korusun dedi. Neyse karı gitti.
Ya Medine'ye geçemedim.
Ben bir karıya daha rast geldim.
Şöyle göstereyim elindekini de. Kaşif emmi şimdi tükürecek.
Hastaneye mi gittiydik ki anana?
He, annemi hastaneye götürdüydünüz.
He.
O zaman he hastaneye gittiğinde.
Hastaneye gittiydik. Getir Ramazan'da da tükürmeye boş araya
Getir de okusun getir.
He, tükür dedesi.
verme Bismillahirrahmanirrahim.
Hatice yenge sizde kimin eli var?
Bizde mi? Ümüşebe anneannemin eli var, nazar eli var. Ondan sonra kulucu eli var. Hem nazar eli verdi bana hem kulucu eli verdi.
Heye heye.
Elimi değerken nazar geçer.
Heye geçer hemen geçer.
He. He, Fatma'yı okurken geçer sayın kanalımda kalanlarım ha. İşleri öyle işte. Sayın bacılarım, analarım, büyüklerim, küçüklerim, durumlar böyle.
Aa, şurada da hep fotoğraflar var Hatice yenge.
He, da var şey.
Bak hele İmman ablayla Mirem anneyenim.
He. O anam işte şu.
Gösterdim. Hatice yenge şu Kaşif emminin kucağında çocuk kimin?
Hangisi?
Şurada bak hele en köşede Mirem annenin olduğu yerde de şurada bak hele. Şurada. Şurada Mirem annenin.
Kiyaşi'nin Kiyaşi, he, Kiyaşi'nin çocukluğu.
Kaşif mi?
Yeğenim Kiyaşi'nin.
Ha.
Şurada bir kalem var. Kalem büyük.
Kalemiyle yazsın.
Nerede?
Şey çekele beri.
Çekmeceye çekele Medine. Ha, onu çekele kızım.
Orada kalem var, kalemine yazsın.
Ağzında beraber.
Geçen birinde ya tükürdü geçen geldiğim gün valla.
Esah mı?
Baba kimi de o gün tükürdü? Ha Fatma'nın alnında sivilceye.
Ama sönmüş Hatice yenge.
O kalem değil kızım.
Sönmüş he.
Heye.
O kalem değil.
Benden de terma çıktı da kaşifemi tükürdü ya.
Kan bağından geçmez diller. Bak Fatma'nınki söndü. 3 günde.
O da değil.
Yo yo çok kötüydü biz Gülcihangil'e gittiğimiz gün.
Ha.
He.
Öte yandan kalem ha.
Ha o yazı kalemi ondan
Al gel onu.
Baba Fatma'nınki bayağı sönmüş.
tükürsün.
Söner ya.
Sivilce dedi sap oldu Fatma. Alnının
İlla hani
Yo yo nazardan çıkmış Hatice yenge çocuğun alnında.
he çocuk
ben illa şura demeyle olmaz ki mesela şu şunu okudu. Kızım bu geçer. Bu deyip haliyle geçecek ki okuduk, üfürdük.
Yazsın emo şiitte.
Nazar Fatma'dan Fatma nazar hiç şey demiyor.
Evet yazıdan.
Çocuk gidiyor geliyor okuyor Hatice yenge stresleniyor.
He he.
Sınava ondan sonra.
Bunu kesecek şurada, şurada kesecek şurada.
Allah'ım herkesin çocuğuyla takdir almış.
Bu bardaksız duracak.
Analarım, bacılarım, canlarım.
Aynen.
Örtüyor kapıyı, kişiyi alıyor. Akşam beni de sallıyor burada. Devam kitaba.
Ders çalışıyordu.
He, üniversiteye şey diyeceğim diyor.
İnşallah inşallah kazanır Hatice yenge.
Allah'ım herkesin yüzüne baksın. He.
Allah yüzüne bakar.
Allah'ım amin amin. Herkesin Allah'ım ümmeti Müslümanın çoluğunu çocuğunu. Ondan sonra bizimkileri görsün.
Aynen öyle.
Herkesinkine ya Rabbi.
Hatice yenge seni çok sevmişler benim kanalımda.
Ben de size Allah'a emanet olun. Ben de sizleri analarım, bacılarım, canlarım. Allah.
Ne güzel dua ediyorsun. Hatice teyze, Hatice yenge diyorlar.
Ha? Ha.
Şu bardağı görüyor musun?
Ondan sonra sizler, ondan sonra da benim iki çocuğumu bunlara
Görüyor musun?
Onunla bu sıvır ki aşfemmiye.
Allah'ım gönüllerinde ne murat varsa versin.
He? Taslar vardı buralarda dışında.
Ana şurada bardağı var.
Bunların başında ki bak hele bunların başında tası.
Bunlar şey mutfakta bardak varmış. Onu getir.
Ha o şeyi tası doldur gel suyu.
He su doldur oradan kendi elinle.
Analarım, bacılarım, canlarım 2 sene oldu annem öleli. Böyle babam geliyor, gidiyor. Ondan sonra yiyor, içiyor. Böyle oturuyor evde. 85 yaşında.
Koyun büyüklerinden.
He, bayağı koyun büyüğü sayılır.
He.
Baba senden büyük yok iyi koydu.
Çok da.
Var var Hatice yenge.
Var mı? Baba devriş dayı. Baba başka yaşlı kalmadı. Çavuş emmi
Haydi otur Emoş kalan.
Hangi çavuşum ben?
Şurada otur ha.
şeyin
Sen de gözük
O tane çavuş.
yo öldü şeyin.
kamerada.
Pusatlar demeyince bilmem.
Ha, onlar yaşlı canım.
O yaşlı ondan sonra devriş dayı.
Gel buraya yanıma gel gel.
Yok kız bayağı da kalmadı yaşlı.
Şu taşlar dükkan.
Adike ne var?
Ha şu Adike hala var.
Adike hala ondan sonra.
Yani toplasan 9-10 şey gitmez Merve. İyice yaşlı.
Aynen aynen Hatice yenge.
Annem 75 yaşında vefat etti. Can bacılarım, dostlarım. 2 yıl oturdu, felç geçirdi, kalkamadı. Yani
Allah'ım cennetinde mekanı cennet olsun Hatice yenge.
amin herkesin.
Cennetinden bir ihsan eylesin inşallah.
Hadi kızım Allah iyilik versin. Koy tas şunu şuraya.
Sağ ol.
Sağ ol Kaşif emmi.
Koyayım mı kalem yerine?
Yok otur yanına.
Hadi koy.
Getir sen yüzlerinle okun.
Gel sen de okusun ki dede ki kızım.
Evet kıymetli takipçilerim.
Çocuğun ağzısı oraya değdi.
Biz şimdi yemeğimizi yedik. Çay merasimine geçtik.
Çocuğun kafası oraya.
Yaşlı ziyaretine geldik bugün.
Çocuğun kafası oraya değdi sobaya.
Hem de Elmas Medine'nin elini tükürttük Kaşif emmiye. Ona da teşekkür ediyorum.
Ay.
Hatice yenge, İmman abla, Kaşif emmi. Şimdi çay içeceğiz hep beraber. Sabire yengegil falan da var ama onlar çıkmak istemedi. Müsaade alamadım onlardan. Sordum. Hani biz kamera karşısında duramayız dediler.
Nerede? Oraya.
Ben de saygı duymak lazım. Yapacak bir şey yok kıymetli takipçilerim.
Bugün de baba ziyaretine geldik ablamla, yaşlı. Ondan sonra geldik, yengemiz varmış Sabire Hacı kardeşimizin hanımı. Yemeklerimizi o pişirmiş gelmiş, bugün de ondan yedik.
Neresi geldi çocuğuna ya?
Bakayım.
Havası diyordu duvara.
Duvara havası diye de.
Kafasını vurdu.
Ağzını açtı da.
Selamun aleyküm can bacılarım, dostlarım. Hayırlı günler.
Gel kafası da sobaya.
Ne yordunuz, ne yaptınız, ne yediniz, ne içtiniz? Bizler yemeğe yedik, çaya oturduk.
Çağ.
Bacılarım siz ne yordunuz? Bugün babamın ziyaretine geldik. Yeğenlerim gelin, şu toplu yine.
Yaşlı annemiz öldü diye.
Yaşlı annemiz öldü. Bak şurada bomboş annemin yeriydi. Ya can bacılarım çok zor annesizlik.
Dünya boş.
Boş.
Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah.
Öyle can bacılarım, dostlarım siz nasılsınız?
İnşallah iyisinizdir.
İnşallah siz de iyisiniz. Allah'ım Rabbim iyilik versin. Herkese sıhhat, sağlık.
Amin, amin.
Dert verip derman aratmasın.
Amin.
Can bacılarım biz böyleyiz işte. Bizim he.
Şekerseniz de.
Aynen öyle, bir de sen de baba bir
Bay bay.
Ya
şeyle.
Bay bay haydi.
hı?
Bay bay de be.
Bay bay. Merve'nin ha
Şurada daima izleyeyim.
Hey bay bay da.
Merve'nin şeyi ne de?
Ya.
Merve'nin kanalını bırakman de.
Ha.
Buradan da
Boş ver
Boş ver.
Nazlı ablaya çok teşekkür ediyorum. Bana destek olduğu için. Ayrıca Gamze ablaya da çok teşekkür ediyorum. Bir sürü takipçimden destek mesajı alıyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Fatma, bay bay can ablalarım değil mi de?
Benim için bu çok ehemmiyetli bir konu. Gerçekten.
Can ablalarım de.
Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Bu arada 7000 aboneye doğru gidiyoruz.
Bay bay de. Haydi. Bay bay de.
2 haftada 7000 abone yaptınız beni.
Bay bay de. Canım. Bay bay de.
Bir başarı varsa sizler sayesinde tabii ki de.
Haydi.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Can bacılarım bay bay de.
Kendinize dikkat edin. Şimdi biz çaylarımızı dolduralım.
Haydi.
Daha sonra çekim yaparsak yaparız kıymetli takipçilerim.
Bay bay.
Yapmazsak size eski evleri göstereceğim.
Haydi bay bay.
Şimdilik hoşça kalın.
Evet kıymetli takipçilerim, biz çayımızı içtik. Fatma Deren'le birlikte biraz gezintiye çıkmak istedik. Buralar bizim köyümüzün en eski yapıtları kıymetli takipçilerim. Burada hepimizin, bu köydeki hepimizin ataları yaşamış. Daha sonrasında hepsi öteki dünyaya göçmüş kıymetli takipçilerim. Buralar hep hazine, yani devletin malı diyebiliyorum. Burası Durular Sokak diye geçiyor. Dere Mahalle derler buraya. Durular Sokak diye geçiyor. Buralarda hala yaşayan insanlar var tabii ki bu mahallede. Ancak ben size yıllanmış, yıkılmış yerleri göstermek, çekmek istedim. Burası hem de benim babaannemin mahallesi, yani babamın annesinin, babasının mahallesi, babamın da çocukluğunun geçtiği yer. Burada da minik bir takipçim var. Bana el salladı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Fatma Deren'le beraber biraz top oynadılar. Gerçekten zevkli oldu. Hem ben gezdim hem sizleri gezdirdim. Bu ileride giden yolda annemin teyzesinin evine doğru gidiyor.
Evet.
Bu şekilde bugünlük videomuz da böyle olsun istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Hala rahatsızım biraz. Dün gece de Fatma Deren hiç uyumadı gerçekten. Sabaha kadar onu bekledim.
Gençler bir el sallayın.
Yeni çekme valla. Yine açtım YouTube'u.
Yeni açtım YouTube. El sallayın bakayım bana.
Ben de
Öyle yapma.
Arkadaşlar Merve ablanın kanalına abone olun.
Teşekkür ederim kuzum. Kıymetli takipçilerim, burada da benim bir takipçim var. Takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Merve ve kardeşlerinin Hayatı YouTube kanalında kalın.